Ulan kahpe çocuğu, kahpe oğlu kahpe. Ağanur Sadov, sen kahpesin oğlum, kahpesin. Kahpenin çocuğu, benimle tanış olmadan önce bir yıl önce banktan pul götürdün, 70 manat özün söyledin bana. Kahpenin çocuğu, sen diyordun ki ben Sünni Azeriyim, Şii Azeriler kahpe oluyor, ben düzgün adamım. Benim atam Salih diyordun. Oğlum senin atan da kahpe çocuğu, sen de kahpe çocuğusun. Kahpenin dölü, gelsene İstanbul'a, gelsene Türkiye'ye götün varsa. Madem düzsün gel buraya, gel buraya düz adamsın. Şerefsiz kahpe. Arkadaşlar bu şerefsiz Ağanur Sadov Şabranlı, bu kahpe çocuğu yalan konuşuyor. Benimle tanışmadan önce 8-9 ay 10 ay önce banktan pul götürmüş. Bakü'ye gelmiş Şabran'dan. Oradan avradına magazin açmış Hırdalan'da. Oğluna maşin almış, pulu haşlamış. Kahpenin 21 bin dolar pulu vardı İstanbul'a geldiğinde. Bunu 50 tane şahit biliyor. Şerefsiz kahpe. Sen diyordun ki ben Sünni Azeriyim. Sünniler namusu düz oluyor. Ben Salih'in oğluyum diyordun. Oğlum seni atan da kahpe, seni anan da kahpe, seni anan kahpe olması senin gibi bir uşak doğurmaz. Kahpe, Sünni Azeriler laf ediyordun. Hani ne oldu? Senin mafyan vardı. He? İstanbul'da, Rusya'da, Türkiye'de mafya kolların vardı. Senin mafyanı sikeyim ben. Kahpenin dölü. Götün varsa gelsene. Götün varsa kişiyse aeroporta gel. 100 bin tane Türk polisin içine gel oraya. Kahpenin dölü. Senin kanını içeceğim. Senin koyun gibi çengel asacağım. Canlı canlı derini yüzeceğim. Etini özüm yiyeceğim. Kebap yapıp özüm yiyeceğim. Kahpe. Türklerle Azeriler arasında problem çıkartıyorsun. İstiyorsun ki Türklerle Azeriler düşmancılık olsun. Kahpenin dölü. Kahpenin çocuğu. Lökbatan polis karakoluna, polis adalete kaç para rüşvet verdin? Kaç para rüşvet verdin? Kahpenin çocuğu. Sen kişi misin? Sen adam mısın? Oğlum senin gibi adamlara Türkiye'de lifçik giydiriyorlar. Avrat tursi giydiriyorlar. Götüne butlu sokuyorlar. Oynatıyorlar. Aynısını sana yapacağım. Kişiysen, adamsan geleceksin İstanbul'a. Amını siktimin çocuğu. İstanbul'dan kaç kişiden nisse mal götürdük. Kahpenin dölü. Gelsene kişiysen. Gelsene hadi. Orada öyle danışıyorsun, böyle danışıyorsun. Puh! Seni ben yedi zürriyetini sikeyim. Kahpenin çocuğu. Hadi kişisin, gelsene İstanbul'a. Gel gel. İstanbul'a gel. Seni gözlüyorum. Kaç para verdin lan polislere rüşvet? Karadağ polisine, polis Samir'e, Nicat'a reise, 10. bölme reise kaç para verdin? Polis otelde kaç manat verdin? Amını siktimin çocuğu. Magazinden malları uğurlayıp kaçmadın mı? Malların hangisi senin? Kahpenin dölü. Ananı avradını sikeyim senin. Senin yedi zürriyetini, soyunu sopunu sikeyim. Sen orospu çocuğusun. Sen kahpe çocuğusun. Amını siktimin Azerbaycan'ın yüz karası. Amına kodumun uğrusu. Sen kişi misin? Sen adam mısın? Ben Salih'in oğluyum, kişiyim diyordun. Senin atan da kahpe, senin anan da kahpe. Anan kahpe olmazsa senin gibi bir adam doğurmazdı. Kahpenin çocuğu. Azerbaycan'ın yüz karası. Senin yalanlarını sikeyim ben. Amına kodumun çocuğu. O pulu senden alacağım. Ben alamazsam benim uşaklarım alacak. Benim uşaklarım almazsa benim nevelerim alacak. Ama seni ananın amına canlı canlı geri sokacağım. Kahpenin çocuğu. Senin ben yedi zürriyetini sikeyim. Amını siktimin yalancısı. Amına kodumun doğurdu. Sen kişi misin lan? Kahpenin doğurdu. Sen avratsın oğlum. Avrat, avrat. Sen avratsın. Senin gibi avratları Türkiye'de lipçik giydiriyorlar. Tursik giydiriyorlar. Götüne butlu sokuyorlar. Tamam mı? Ondan sonra video çekip yayınlıyorlar. Halk izlesin böyle kahpeleri diye. Onun aynısını sana yapacağım ben. Kahpenin çocuğu. Arkanda hangi polis var? Hangi polisin büyüğü var? Arkanda beyler var değil mi? Amını siktimin çocuğu. Milletin evini ocağını yık. Kaç oraya. Senin ben ananı sikeyim götünden. Amını siktimin doğurdu. Sen kişi misin? Sen adam mısın? Sen adamsan, kişiysen gelirsin halkın burada borcunu ödersin. Cemaatin borcunu ödersin. Anasını siktimin çocuğu. Sen kişi misin? Sana evimde çörek yedirdim. Puh senin ben amına koyayım. Sen ecdadını sikeyim ben. Senden o rüşvet alıp da seni düze çıkartan polislerin de amına koyayım. Puh o polislere. Adalet. Sen polissin ha. Oğlum sen üstündeki üniformayı 3-5 bin manata satan kahpesin. Amını siktimin çocuğu. Ermenistan'a sen vatanını 50 bin manata satacak kahpesin. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanım, şu anda moralim çok bozuk. Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, senin için ben başımı yola koyarım. Senin için ben ölürüm. Allah rızası için bu Aliyev'le konuşun. Bu şerefsizi, bu namussuz hakkında işlem yapsın. Sayın Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, bu şahsiyetsiz, bu karaktersiz, bu sahtekarı Türkiye'ye getirin. Kime borcu varsa ödesin. Sayın İçişleri Bakanım Süleyman Soylu, sizler için ben canımı veririm, başımı ortaya koyarım.
Bu Azerbaycan vatandaşı Anur Saatova namussuz, şerefsiz, haysiyetsiz burada bizi dolandırdı. Burada bizi dolandırdı. Orada polislere rüşvet vererek her işini düzelte çıkartıyor. Yok pul benimmiş de, yok onun malı yokmuş da. Puh, senin ben şerefini sikeyim. Adam mısın lan sen? Kaç para verdin lan polise? Polis reisine Nicdet Karadağ. Kaç para verdin? Kahpe! Kahpe, o pulu alacağım senden. O pulu alacağım. O pulu alacağım, seni canlı canlı ananın amına geri sokacağım. Sen de kişiysen gel. Hadi mafyan var ya, Rusya'da mafyan vardı. Bakü'de en büyük mafya vardı. Aliyev'in sana gücü çatmıyordu. Aliyev'e gücü sana çatmazdı. Sen Türkiye'de mafyan vardı. Senin mafyanı sikeceğim ben. Hadi getir mafyanı getir. Amına kodumun sahtekarı. Milletin evini ocağını yık. Pulunu ye. Kendine 2-3 tane magazin aç. Amını siktiğimin doğurdu. Sen kişi misin lan? Sen kişi misin? Ha? Sen kişi misin? Senin ben kişiliğini sikeyim. Azerbaycan'ın yüz karası. Kahpe çocuğu. Kahpe dölü.